Taksim'e geldik. Emre dosya.
Okulun ilk gününden merhaba.
Bunu vloglamamız lazım.
Günaydın. Bugün okulun ilk günü ve size bunu vloglamak istedim. Üstümü giydim. Saçımı yapacağım. Krem sürdüm yüzüme. Makyajımı yapacağım. Hazırlanacağım ve evden çıkacağız. Saat onda dersim. Şu an saat sekiz elli beş. Benim okulum evime yakın olduğu için bu saatlerde kalktım. Hazırlanalım. Okula geçelim. Hadi. Okulun ilk gününden merhaba. Niye gülüyorsun? Utanıyorum öyle deyince.
Bence onları çekmen lazım zaten.
Ha?
Şu an çekiyor musun?
Evet.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
İşaret dili öğrendik bugün. İlk dersimizde isim.
İsmimi göster.
Rümeysa isim, isminizi gösterin hadi. Evet, süperdi.
Benimki çok kısa bitti.
Hadi size çevireyim mi?
O bütün olmuyor. Çevir.
Gelin kucağıma gelin. Arkadaşlar şu anda okul çıkış yapıyor galiba. Bütün yakışıklılar gidiyor. Hepsi toplanmış. Neden bilmiyorum. İnşallah gitmezler. Çünkü bizim bir dersimiz daha var henüz. Nereye bakacağımı da bilemiyorum şu an. Bay bay.
Ne?
Dolan, dolandıralım sırayla. Arkadaşlar alın. Ne yapıyorsunuz?
Sürekli yapıyoruz. Ağzımın içine kadar soktum. Gel. Okul o kadar kalabalık ki hiç kendimi buraya ait hissetmiyorum. Şu an Ece gibiyim. <laughs> Eda bugünü bekliyordu herhalde. Bugünü bekliyordum ama istediğim gibi olmadı.
Herkese merhaba. Beyoğlu'na geldik. Arada kafe.
O zaman sana tiramisu diyorum.
Güzel bir kafe.
Bak çağırıyorum. Televizyondan beni görürler mi acaba?
Saçmalama. He.
Ya.
<laughs> Televizyonu el sallayacağız anne.
Şöyle mi yapsam?
Uzun bir aradan sonra benimle olmak nasıl bir duygu?
Birlikte. Çok özlemişim kardeşim.
Ha.
<laughs> Tribünlere oynuyorum.
Ay bu arada e, gözlüğüm nasıl yakışmış mı bilmiyorum.
Evet, yeni.
İçeceklerimiz geldi, tatlarımız geldi.
Evet, bu yüzden konuşmayı yarıda kestik.
Biz onları, aynen onları yiyelim.
Hemen tatlıları göstereyim.
<laughs> Hemen onları yiyelim. Sonra başka bir mekana geçeriz belki.
Döneceğiz. Evet.
Bay bay. Merhaba. Kaç gündür gripten yatıyorum. Bugün iyiyim. Allah'a şükürler olsun. Şöyle ışığa geleyim. İlaçlar beni toparladı. Ablamla beraber şimdi Taksim'e geçeceğiz. Biraz alışveriş yapacağız. Oradan ben staj için hastaneye gideceğim. Birkaç işlemim var, onları halledeceğim. Size de bunları çekeceğim. O zaman Taksim'de görüşürüz. Bay bay. Taksim'e geldik. Elimde dosyam.
Evet. Mutsuzum. Telefonum bozuldu çünkü.
Şimdi telefon bakmaya gideceğiz. Kaç gündür telefon bakıyoruz. Ama bu kararsız kaldığı için ablam alamadı. Şimdi Taksim'den Mecidiyeköy'e tekrar geçiş yapacağız. Bakalım İnşallah umduğu gibi bir şey olur. Bir şey demek ister misin?
Acıktım da.
<laughs>
<laughs> Ortalama bir telefon alacağım için çok bir şey hissetmiyorum.
Sus be, ortalama dediğin.
İstediğim telefona bunu
Babam yine sana para göndermiş.
Şunu ben, ben bunu beğendim ama bu çok güzeldi. Bence ben güzel. Evet, bunu alacağım bunu.
Yeni telefonuna kavuştu. Göster.
Oy ne?
Şimdi nereye gidiyoruz?
Yemek yiyeceğiz ya.
Ne yiyelim? Cevahir'e geldik bu arada. Cevahir'de Teknosa vardı. Önce Taksim'e baktık. Taksim'de yokmuş. Bu Google'daki yer bizi şaşırttı.
Ee, ne yiyelim?
Bilmem.
Ya.
Yemek yemeye geldik. Ne yiyoruz? İskender. İçecek getirmediler.
Aa, evet.
İçeceğimiz var.
Getirecekler.
Şükür doyduk. Bugün de doyduk. Kola içiyoruz. Saçlarım bu arada nasıl olmuş? Ablam beğenmedi pek. Ama bence güzel oldu. Yakıştı bana. Değil mi?
Evet.
Bu gömleğimi beğendim. Birazdan kalkıp şey yapacakmışsın gibi. Ee, neydi?
Altın gününe
Altın günümüze hoş geldin.
çağrıldım.
Şunun deseni güzeldi ama bedenini bulamadık. Gömlek alıyorduk. Gömleğin fiyatını biz yüz doksan dokuz T L diye biliyoruz. Ve
Ya pardon. Evet,
ve öyle koymuşlar, tamam mı?
Filtre çok dandik.
Bir gittik kasaya iki yüz elli altı T L olduğunu öğreniyoruz.
Hiç beğenmedim.
Almaktan vazgeçtik. Biz de onun yerine geldik kahve içiyoruz. <laughs> Onun parasıyla yeni telefon aldı. Buradan eve geçeceğiz. Cevahir'deyiz.
Evet. En önemli şey fotoğraf.
Fotoğraf çekiliyoruz bir de.
Um, fotoğrafım
Yeni bir video başlangıcı. Bu sefer şeye gidiyoruz. Neresiydi ora?
Dudullu.
Dudullu. <laughs> İstikamet Dudullu.
İstanbul'un bir ucundan bir ucuna. Hadi bakalım.
<laughs> Hadi yolculuk başlasın. <laughs> Otogardan gidebilirdik oysa.
Orası daha uzun olur.
Aktarma yaptık. Nereye aktardık?
Üsküdar Çekmeköy.
Üsküdar Çekmeköy hattına aktarma yaptık. Bunu vloglamamız lazım. Araba <laughs> taksi şeyle Dudullu'nun bir sonraki durağına geldik.
<laughs>
<laughs> Buralar nasıl bir yer ya?
Allah'ım daha gelmeyeceğim.
Taksici bile burayı bilmiyordu.
Yine sanayi bölgesine düştük.
Taksici bile bilmediği bir yere geldik ya.
Dur bakayım.
İnanabiliyor musun?
Dur kapatma, içeri girelim. Şu.
Dönüş yoluna doğru gidiyoruz.
Metro istasyonuna iniyorum. yirmi dört dakika Üsküdar'dayım baba. O metro çok yakın.
Görüşmesini yaptı.
Ha öyle mi?
Metroyla oh, bir dünya yol gelip bir dünya yol gidiyoruz. Gö- sonra görüşürüz.
Kıvam Üsküdar'a servis.
Neler hissettin?
Mutluyuz.
Açma maske.
Bir şey olmaz.
Çok taşındayız.
Ben şey
Görüşmen nasıl gitti? Bize biraz bundan bahset.
güzel geçti. Çok babacan bir yerdi. Gerçekten çok babacan, çok iyi bir yerdi.
<laughs> Neydi o?
Umarım o.
Ben orada kulübede
Derken <laughs> kavga çıktı şeyin önünde.
Ne dedi? Ne? Ya.
<laughs> Orada ikisi kızla kızla adam oturdu izliyor güvenlik. Tam kız neyse diyor. Adama ne veriyor işte. Kesin döver bilmem ne.
Bunlar kızım çok vardır orada. O yüzden öyle yani umursamazlar.
İşte bir de şey sürekli birileri geliyor.
Evet. Çünkü şey evet.
Sürekli, bir de sürekli kargo. Herkes kargosunu oraya vermiş. Çeyiz getiriyorlar mübarek.
E, kızım çok çalışan var orada. Bunlar şey üretiminden ipliğini bile kendileri üretiyorlarmış. O çalışanlar da annemin yaşında çalışanlar dedin ya, onlar da konfeksiyonda çalışıyorlar.
Evet.
Yani konfeksiyon atölyesinde.
Şey, <laughs> annemin, annemle birlikte kaldık. Ben kendim gerçi ben ben aralar sürekli şey sanki mezun olduktan sonra gidip böyle bir
Konfeksiyoncu mu olacak? Seni sordular. Dediler ki kardeşin ne iş yapıyor? Dedim ki kardeşim teknisyen.
radyoloji
Dedim ki şey e, teknisyene e, e, röntgen cihazı teknisyen.
tamam işte.
Şey babam için şey dedi. Yani babam dedim ki işte dünyayı falan dolaştı. Babama diyorlar ki aa diyorlar o zaman dünya görüşü olan bir adam. Ha, nasıl dünya görüşü olan bir adam. Siz benim babamı tanımadınız.
Babam için babam için mi? Dünya görüşü çok önemli.
Doğru. Öyle.
Neyse.
Doğru.
Güzel.
Tanımadıkları için ben de evet diyorum. Çok geniş görüşlü bir adam diyorum.
Bir tane senden sonra da çocuk geldi, tamam mı?
Ha, iş başvurusunda mı
İnşallah. Neyse sonra görüşürüz.